Hayal kurmanın gücü. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle çocukların hayal kurmasının neden bu kadar önemli olduğunu konuşacağız. Biliyor musunuz, çocukların %70'i hayal kurmayı çok seviyor. Peki neden dersin? Çünkü hayal kurmak çocukların yaratıcılığını besler. Bir gün uzaya giden bir astronot, ertesi gün dünyayı kurtaran bir süper kahraman olabilirler. Hayallerinin sınırları yok. Hayal kurmak aynı zamanda problem çözme becerilerini de geliştirir. Zihinlerinde farklı senaryolar kurarak gerçek hayatta karşılaştıkları sorunlara çözüm bulmayı öğrenirler. Tabii ki hayal kurmanın en güzel yanı çocukları mutlu etmesi. Günlük stres ve kaygılardan uzaklaşarak kendilerini güvende ve rahat hissederler. Ve son olarak hayal kurmak çocukların özgüvenini artırır. Hayallerini gerçekleştirmenin yollarını düşünürken kendilerine olan inançları da güçlenir. Peki biz ebeveynler ve eğitimciler olarak ne yapabiliriz? Çocuklarımıza hayal kurmaları için zaman ve alan tanıyalım. Unutmayın, her büyük başarı bir hayalle başlar. Sizler hayal kurmanın gücüne inanıyor musunuz? Yorumlarda bizimle paylaşmayı unutmayın.